Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma <laughs> derken abi bir saniye şimdi kanalıma diyelim ha.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, kanalımıza diyelim, evet. Bugün evet hamburger yiyeceğiz ama farklı bir konseptimiz var abi bizim. Mesela yönetmenimizin yani Erdi abinin elinde iki tane zarf var. Bize bir soru soracak abi. O soruya en çok yaklaşan kişi zarfı seçme hakkına sahip olacak. Zarfların birisinde burger et var, diğerinde de salon burger var. Yani kalite olarak fiyat açısından tabii biz bunu yorumluyoruz. Birisi daha pahalı, birisi ise daha uygun fiyatlı.
Yani kaliteli adama kaliteli şeyler çıkacak diye düşünüyorum. O yüzden
O topa girersek şimdi abi yani.
ne istediğin topa gir. Benim topla işim olmaz.
<laughs>
Ben büyük bir ihtimalle kaliteli bana çıkacak. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım ve çok açım.
Göreceğiz abi, bilemiyorum artık.
Daha kahvaltı bile yapmadım. Umarım, umarım, umarım bana da başarılar diliyorum ama umarım bana çıkar en iyisi.
Arkadaşlar siz bana şanslıyım. Ben hatta saygıdan gözlüğümü çıkarayım. Çok güneş geliyor ama.
O zaman ben de saygıdan bir çıkarıp bir daha takayım çünkü güneş çok var.
Abi bir saniye. Bak hemen.
Evet Erdi, sor şu soruyu, artık karnımızı doyuralım.
Evet. Kenya'nın nüfusu.
Kenya'nın nüfusu biz 80 milyon olduğumuza 59.800 bin diyorum.
Posta kodu o ya Tekirdağ.
O zaman soruyu Tekirdağ diye değiş, ben kazanayım, çekeyim hemen.
Tamam, Tekirdağ.
59 milyon 800 bin diyorum.
Ben de 52 milyon 350 bin falan diyorum abi.
En çok yaklaşan Erhan oldu. Kenya'nın nüfusu 50 milyon 500 bin küsür 2018 verilerine göre.
Benden önce görüşme yaptınız mı kapalı bir odada?
Ben hazırım. Ne? Tamam ben seçmiyorum ilk.
Hayır.
Sen seçeceksin.
Bak üstümdeki gömleğe yakın olan rengi seçeceğim abi.
Abi şunu
Turuncuyu alıyorum ben.
bir dakika, renkleri göstereyim mi?
Evet bak diğeri de sana kalıyor. Yeşile yeşil. Turuncuyu alamıyorum.
Evet. 3, 2, 1.
2 1. Çıkmıyor.
Çek.
Çekemiyorum.
3, 2.
1.
Ben çekmiyorum.
Videonun başında bir şey demiştik. Kaliteli insanlarla alakalı, kaliteli mekanlar filan. Burger, et.
Salon burger.
Tıka basa doyacak.
Bugün
Salon burger.
Salon burger çok güzel görünüyor.
var ya öyle bir yiyeceğim ki.
Yüzümü güldür, kurbanın olayım. Çok açım. Ne olur.
Ben de hep hayaller kurardım küçükken falan böyle. Hani uzaya gideceğim, astronot olacağım falan. O zaman gidelim. Ne tarafa gidiyoruz? Böyle mi?
Hadi kazamız mübarek olsun.
Zarfım düştü.
Bay bay.
Hadi o gidemiyoruz dur.
Memnunsun değil mi?
Ben memnunum abi yani şimdi bak.
Ha? Şu mekanda yiyeceksin hamburgeri.
Bu acaba Etiyopya'nın mi ya?
Yok, Gmail kardeşim.
Gmail daha popüler şu anda.
Keyfin yerinde Erhan'cığım.
Ben bir de çok açım var ya.
Tabii.
Abi salon burger de güzel diyorlar yani.
Cem abi böyle bir şey olmaz. Ya hep böyle olur. En iyi mekanda yersin.
Ben bilmem.
Sonra hani beni öyle teselli etme açısından abi oralarda güzeldir.
Ama <laughs> yemiyorsun abi.
Tamam yedim kardeşim. Salonda da yiyeceğim, burada da yiyeceğim. Hayır, senin lafını yedim.
Ha o zaman abi gidelim bak.
Gidelim gidelim.
Bak. Zıplayacak ki ağzıma yapayım.
Şimdi abi bak burası burger, et yani böyle şey. Menüye bakıyorum. Salonda bunlar olmayabilir yalnız bak.
Aa. Aa. Yo, 4 gündür yemek yemiyorum.
Bekleyeceksin ya, yapacak bir şey yok. Diyor ki dana eti %100.
Abi buranın, üzülerek söylüyorum yiyemeyeceğim ama soğan halkaları orijinal.
Ciddi misin abi?
Gerçek.
Sen olsan hangisini yerdin?
Ben senin yerinde olsam zıkkımın kökünü yerdim ben çünkü.
Tavuk yemeyelim ya, chicken yemeyelim.
Tavuk yok, tavuk yok.
Tavuk yok.
Yok yok yok.
Et et.
Et yiyeceğim. Of şurada bir şey çıktı.
Tabii tabii bak.
Kazanmışsın hakkın.
Bak.
Oğlum hadi ya, söyle şunu, öldüm açlıktan ya.
Bir saniye abi, ben rahat rahat böyle baka baka. Aa, barbekü bu şey diyor, barbekü.
Hakikaten güzel. Bak bence senin midene uygun değil abi bu.
Soralım mı? Abi tavsiye.
Bak hakikaten burayı hakkıyla veren birisi yemesi lazım.
Niye? Ne alakası var ya?
Oğlum bak şöyle bir alaka var.
Bak. O zaman ben bir Texas söyleyeceğim.
Ben Texas söyleyeceğim diyor, bana söylüyor. Ben garson muyum oğlum, oraya söyleyeceğim.
Ya bakonlu falan söyleyeceğim.
Oho.
Dana füme falan, cheddar böyle yıkılıyor abi.
Tabii yani her gün gusto sos yemeden kendine gelemezsin biliyorum.
Gusto sos abi. Gusto sosu biliyor musun abi? Ben uyuyamam. Sabah kalktım gibi gusto sos. Gusto sos neydi bu arada? Bak, tamam. O kadar çok yedim ki yani. Gusto, gusto.
Artık kusmak geldi.
Oğlum. Annem evde mesela gusto nasıl diye bağırıyor falan. Yalnız abi şahane gözüküyor ya. Bak, bakmak ister misin?
Abi yer misin şunu ya? Vallahi benim moralim bozuldu ya.
Abi bir saniye ya, tadını çıkaracağım ya. Abi konseptimiz bu değil mi? Tadını çıkara çıkara yiyeceğiz ya.
Evet evet evet.
Hani içine bakalım birazcık bak
Ne?
Bakayım tabii tabii aç aç.
yanına. Ha bak ne diyeceğim bu arada, bize ikram ettiler sağ olsunlar. Burada atıştırma bundan yiyebilirsin abi. Çok yeme ama. Ha, o ne? Tamam hadi ondan azıcık yiyebilirsin. Patates de ye. Ay, patatesi istediğin kadar yiyebilirsin ama şunlardan çok yeme.
Abi çok iyi adam ya. Harbiden iyi bir dost bu. Allah razı olsun.
Abi ya bu kadar. Normalde bak abi içine bakalım. Turşu var. Karamelize soğan galiba bu. Bu benim yemeden duramadığım gusto sos. Bu füme et. Abi ben yiyorum. Bak şimdi. Abi şeyler de geldi.
Getir.
Ta bayağı.
Oo kardeşim iyisin ha.
Eyvallah.
Oo, oo. Tamam tamam yemeyeceğim tamam. Şunu ye de bir göreyim.
Ama önünü aldı abi.
Dünya göze ya yiyin yiyin Allah'ını seviyorsanız ya.
O ben bunu kıyamam ısırmaya. Yatalım mı?
Ben ısırayım mı?
Yok yok.
Vallahi kıyamıyorsam bak Allah aşkına Erhan.
Yatalım mı yanına? Yok vallahi bak. Bir şey anlatmaya çalışıyor bak. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum efsane, efsane.
Sadece bu yani.
Aşk acısıymış sosun adı.
Aşkı bilmem ama şuram yanıyor şu an Erhan.
Hadi görüşürüz ye. Hadi. Haydi.
Hani böyle hayatta bazı anlar vardır ya, bitmesini istemediğin. O anı yaşıyorum abi. Bak ağır çekim yapayım mı?
Oğlum çok iyi duruyor ya. Bir dakika biraz. Ne kadar borcu bu arkadaşımın? 40 lira mı şu kadar şey?
Bence gayet okey abi. Yedi. Sen yemedin değil mi? Sahi unuttum ben onu. Hadi gidelim abi.
Arkandan gusto damlıyor. Şimdi sıra bana geldi.
Vallahi hiç canım çekmiyor abi bak.
Allah.
Hiç canım çekmiyor.
Ben var ya kaç tane menü yiyeceğimden haberim yok.
Şu an Salon Burger'deyiz abi.
Düello pastırma diye pastırmalı bir hamburgeri var. 19.50. Türk burgeri köfteyle yapar diye bir şey. 13.90. Salon burgerin kendi burgeri var 13.90. Mushroom Star Cheese diye bir şey var. 19.50.
Abi sıra geldi.
Geldim.
Şaka yaptı şaka. <laughs> Yarım saat oldu da.
Konsept olarak çok iyi. Bakar mısın abi?
Evet içerisi güzel.
Çok güzel.
Dekorasyon ben de seviyorum.
Gerçekten yani bir hamburgerciye göre konsept olarak güzel. Tam 23 dakika sonra sıra bana geldi. Ben burada ranch soslu yiyeceğim. Ranch.
Burada renk sos yok ki.
Ranch.
Burada renk sos yok ki.
Salon burger efsane dostum istiyorum. Oğlum parayı da tam ayarladım ha baksana.
Sahne olur.
Açtı şeftali olsun içeceği. 50 kuruş daha mı?
O da mı var?
Onu da hazırlamıştım.
Yoksa vereyim hani.
Bilerek vermedim, belki yer diye yemedim. Kuruşa para kalmadı lan, versenize 50 kuruş. Aa bana 10 kuruş vermesi lazım. Menü 13.90 diyor, ben 14 verdim. 10 kuruşu <laughs> geri alabilir miyim? Tamam kasasında yokmuş. Neyse açım abi.
Ya hiçbir canı istemez insan ya.
Oo.
Hiçbir canı.
Oo. Efsane.
Hayır. Ha, yedik hadi. Hadi yedik hadi. Hadi içinde var. O etin.
Allah'ını seveyim.
<laughs> Abi cheddar köfteden büyük.
Cheddar mı köfteden büyük? Oğlum turşu bile köfteden büyük. <laughs> Manyak. Cheddar diyor, turşu bile köfteden büyük.
Dur ben sana açtığını takayım.
Ha, gerçekten.
Evet şu an ekmeğin yarısını ısırdım, hala köfte gelmedi ağzıma. Patatesi inanılmaz. <laughs> Vay arkadaş, günüm zehir oldu. Ben bir daha zarf marf seçmeyeceğim.
Şey mesela abi bu sen burger'dan falan abi burası Türk biliyorsun.
Yok canım, burgerdan her türlü iyi de o kadar değil.
Ha, onlara iyi diyorsun.
Sonuçta Türk markası.
Ama şu an bak hamburger olmaktan çıktı mı eliyle <laughs> yemeye başladı yani İbrahim abi.
Ya
Ha double'dı teke indirdi bak.
double koymuşlar, bravo. Köfteye ulaşamıyorum.
Telefonu mu kapalı?
Ama Bir şey diyeyim mi ama ben hani 13.90'a hani menü ben zirve. Hakkını yiyemeyiz abi heriflerin. Yani gerçekten diğer fast foodçulardan, yani kapitalist kesim düzene ayak uydurmuş diğer fast foodçulardan daha iyi. Fiyat olarak çok iyi. Çünkü sonuçta insanların ulaşıp yiyebileceği bir ortam sağlamışlar. Hadi çık.
Hadi abi.
Oh. Evet arkadaşlar, açım. Hala açım.
Ben mutluyum abi. Bana kimse elleşmesin ya. Bayağı sıkıntı.
Bence sen bugün kardeşim hakikaten şanslıydın.
Ben bugün çok şanslıydım ya.
Afiyet olsun. Bu arada Erdi de aç hala. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Daha çok videolar gelecek. Bizi takip edin, abone olun. Like atmayı unutmayın. Erhan kardeşimle daha çok mücadelelerimiz olacak.
Sadece yemekte de değil.
Değil tabii, daha çok şeyde.
Bu tabii sürpriz konsept yani.
Sürprizlerimiz var.
Bayağı olacak.
Kendinize çok iyi bakın. Buradan da yönetmenimizin size selamı var, görüyoruz biz. <laughs> Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.